Merhaba arkadaşlar, L P S Minnak T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere, sizlerle birlikte daha doğrusu yine bir D I Y videosu çekeceğiz. Ee, bu yirmi üç Nisan süsümüz, size bahsettiğim kitap yaptığımız, hatta bakın. Birinci malzememiz bu. Halı yapacağız bugün sizlerle birlikte. İlk malzememiz bu. Şöyle göstereyim. Böyle rengarenk bir kağıt. İyi ki bu. Bunu bir kenara alalım. Daha sonra yapıştırıcımız ve pardon arkadaşlar yapıştırıcımız ve makasımız. Evet arkadaşlar, lafı uzatmayı severim. Ama açıkçası videoyu uzatmayı sevmem. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Ee, evet, şimdi halı yapmak için büyükçene bir parça kesmemiz gerekiyor. Aslında çok da büyük olmayacak. Yoksa e, hem ben kağıdın e, bu düz tarafını kullanacağım. Şu anda bayağı bir açtım. Bayağı büyükmüş. Az bir şey keseceğim. Affedersiniz arkadaşlar, kamera düştü. Öbür D I Y videomuzda kamera düştüğünde hafif yüzüm görünmüştü. Ama önemli değil. Zaten hafif yani. Arkadaşlar kağıdım yere düştü, onu toparlıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, parçamızı kestik. Ben biraz kenarlarını düzeltiyorum arkadaşlar şu anda. Evet arkadaşlar, böyle parça. Böyle. İsterseniz bu yüzünden kullanırsınız, isterseniz de kitap, bizim kitabı yapmak için şey yaptığımız bölümden. Hatırla, hatırlarsınız.
Böyle tatlış bir kitap yapmıştık sizinle. İşte gene aynı mordan e, biz çizgili yerini kullanmıştık bu kitap için. Şimdi bu kısmını kullanacağız. Gördüğünüz gibi çok hoş duruyor. Ama minişinizle oynarken kayabilir. İşte şimdi bunun çözümünü yapacağız. Ancak pilitle değil. Ama siz mesela alt içinde arka plan kullanıyorsanız e, o zaman bunu oraya yapıştırabilirsiniz. Ben sadece bunu öyle örnek olsun diye getirmiştim. Bandımı alıyorum. Arkadaşlar. Biraz keseceğim. Kesilmiyordu. Ne biçim bir bantsa. Evet arkadaşlar, şu anda bant elime dolandı. Parçaya atıyorum. Arkadaşlarım da yakında gerçek yüzümde gösterebilirim. Ama bilmiyorum. Yani çok fazla ümitli olmayın bence siz. Hatta arka planın öyle olmamasını isteyenler de bu yöntemi yapabilir. Evet arkadaşlar, şu şekilde şu bu yöntemi hepimiz biliyoruz. Biliyoruzdur büyük ihtimal. Böyle yapıyoruz. Evet, şimdi bunu halımızın altına yerleştiriyoruz. Ve şimdi de üstüne bastırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, gene biraz kayıyor. Bunun için şuralarına da yapabilirsiniz. Ama ben o kısımları pek fazla önermem. En azından e, miniş üzerinden geçerken kaydırmaz halıyı. E, işte böyle. Şu kısımlara da yapabilirsiniz. <sighs> İsterseniz. Şimdi size iki şeyi de göstereceğim. İki yaptığımız D I Y şeyini de. Ay, ay, pardon arkadaşlar. Lena'nın canı sıkılmış ve ödevini halıda yapıyor. Oh, bitti. Matematik dersini açıkçası hiç sevmiyorum. Pardon, Türkçe dersini. Arkadaşlar bunu siz e, yani buna ufak bir şey daha ekleyeyim. Buralara yazı yazmazsınız, defter gibi kullanırsınız ama e, mesela minişin o yazıyı yazdığı gibi ol, olmasını istiyorsanız bence böyle yapın, böylesi daha iyi olur. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada annem orijinal minişlerimi kaldırdı. Yanımda tek bu minişler var. Bunlarla da video çeker miyim bilmiyorum ama e, Bu biraz <laughs> mümkün değil arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve istek videonuzu yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Ve çok fazla arkadaşlar dediğimde biliyorum. Bir sayfa atlamışım. Öğretmen bunu görürse öldürür beni. The end.